Evet, şu an cennet cehennem ören yerine girmiş bulunuyorum. Geçişler e, önceden hatırladığımız ücretsizdi. Ama şu an e, müze kart veya bilet alarak geçebiliyoruz. Önce cehennem obruğuna doğru geçeceğim. Kayaları sabitlemişler, çökme olmasın diye. Güzel bir köprü yapmışlar. Evet, tahmin edeceğimiz üzere burası cehennem obruğu. Bayağı derin. Aşağı iniş yapmamışlar. Eskiden iniliyormuş. Ama şu an böyle bir balkon yapmışlar. Yürüyüş için. Aşağıyı gören.
Efsane bir görüntü var. Tabii yüksekten korkanlar için çok da uygun bir yer değil. Şöyle göstereyim genel. Ve cennete doğru yola çıkalım. Çok güzel bir deniz manzarası var gerçekten.
Şimdi yeraltı obruğuna doğru, cennet yeraltı obruğuna doğru gidiyoruz. Biliyorsunuz yeraltı obrukları e, yeraltı derelerinin veya sularının e, yere aşındırması sonucunda tavanın çökmesiyle oluşan yeraltı şekilleridir. Doğal yeraltı şekilleridir. Şu an cehennemi gezdik. Şimdi cennete doğru gidiyoruz. Cennetin girişinde bir yeraltı kilisesi olması lazım. Böyle küçük balkonlar yapmışlar. Seyrin zevkini çıkarmak için biz de sonuna kadar çıkarıyoruz. Şöyle asansörlerle yukarı çıkış var. Ama dediğim gibi inerken merdivenleri tercih ettim. Çıkarken muhtemelen asansörle çıkıp hem seyri size de gösterir hem de bir tadına bakarız.
Direkt şuradan gidemiyoruz.
Gözlükle geldiğim için şu an gözlük tamamen e, nemden e, bitmiş durumda. Kullanılamaz halde. Neredeyse ben de ekrana bakarak yürüyorum şimdi. Son kez aşağıda inip ondan sonra gezimizi sonlandırmayı düşünüyorum. Hadi birlikte inelim. Son kez görüntü alıp yavaştan çıkacağım. Şimdi mağarayı gezdim. Nefes nefese kaldım. Onun için özür diliyorum ama merdivenleri çıkmak o kadar da kolay değil. Şimdi yukarıya asansörle çıkacağım. Asansör için yine merdivenlere çıkmak gerekli.
Önder abi, içine girebiliyor muyuz onun?
Şöyle gel. Yukarı mı çıkıyorsun, aşağı mı?
Yukarı çıkıyoruz canım.
Yukarı.
Allah Allah, başım yukarı yukarı da aşağı yok ya, yeter aşağı.
Yeter. Yoruldum.
Başım döndü, nereye İn.
Hiç sorma ya annesi.
Ya bir şey yok gibi görünüyor, iniyor iniyor bitmiyor.
İleride Astım mağarası da var. Gitmediyseniz gidebilirsiniz.
He, gideceğiz. Ora nasıl?
Orası seksen merdiven abi. Kolay bulunuyor.
Ha, ora kolay, iyi.
Eğer dinlenmek isterseniz o mağaranın hemen arkasında iş yerimiz de var. Limonata, portakal suyu, nar suyu, yayla ayran içebilirsin.
He.
Tantuni gözleme yiyebilirsiniz. Astım kafe.
Çok sıcak.
Astım kafe.
Aynen. Soğuk su da var. Elini yüzünü yıkayabilirsin.
Burayı yayan çıkamaz ya, imkansız, baksana.
Altlarda yaşamak daha iyi bence.
Çıkamam bakamam. Ay ay bakma.
Bura çok sıcak.
Yürüyerek çıkılmaz buraya, imkansız. Oo.
Eskiden asansör yokmuş. Yürüyerek çıkıyormuş insanlar.
Allah Allah.
Vallahi. Allah yardımcısı biz çok şükür geldik ağaçlara.
Buyurun.
Aa Mustafa.